Londra İstanbul hattında bugün yine çok değerli bir konuğum var stüdyomuzda. Zümrüt İmamoğlu ile birlikteyiz. Kendisi Nomura'nın kıdemli Türkiye ekonomisti. Zümrüt, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Geçen hafta önemli bir faiz kararını aldık Merkez Bankası'ndan. Bunun yansımalarıyla başlayalım. Sizin açınızdan yeni ne var bu faiz indirim kararında?
Aslında piyasa beklentisine paralel bir indirim geldi. Zannediyorum faizi sabit tutması bekleyen az sayıda piyasa katılımcısı vardı. Dolayısıyla çok sürpriz olmadı. Bizim için de sürpriz değildi. 100-150 band aralığında bir indirim bekliyorduk zaten. Tabii Merkez Bankası şu anda bazı enflasyon tarafında özellikle gıda kaynaklı yukarı yönlü sürprizlerin etkisiyle yavaşladı. İndirim döngüsünü yavaşlattı. Burada durabilirdi bence. Bu piyasa için pozitif bir sürpriz olurdu. Ama sanırım birkaç ay daha veriyi görmek istediler. Yani Aralık kararını düşünürsek iki tane daha enflasyon verisi görecekler. Hem Ekim hem Kasım. Eğer orada bu gıda kaynaklı, yani aslında para politikasının çok etkileyemediği bir alan olan alanın dışına da bunun yayıldığını, beklentileri de bozduğunu görürlerse o zaman Aralık ayında durmaya karar verebilirler. Ama şu an için pas geçebilir tabii ki.
Pas geçebilir mi Aralık'ta?
Bu tamamen enflasyona bağlı olacak. Ama şu anda bizim beklentimiz, Aralık beklentimizi biz 100'e çektik. 100 baz puanlık bir indirimi şu an bekliyoruz ama bizim de beklentimiz tamamen enflasyona dayalı olacak.
Yani faiz indirim döngüsü yavaşladı ama döngünün sonuna mı geldik gelmedik mi bu verilere bağlı olacak.
Aynen öyle. Ayrıca durmaya karar verse bile bu döngünün sonu anlamına gelmiyor tabii ki. Çünkü enflasyon özellikle Ocak ayında, Şubat ayında çok ciddi baz etkileri var. Orada ne kadar düşüş göreceğimiz önemli. Geçen sene hatırlarsan biraz bu hastane doktor ücretleri ortalığı biraz karıştırmıştı. Önce %5'lik büyük bir artış görmüştük. Sonra 2.3'lük çok cüzi piyasa beklentilerinin altında bir artış görmüştük enflasyonda Ocak ve Şubat aylarında. Ama ortalamada bizim beklentilerimize paralel gelmişti. Bu sene asgari ücret çok önemli. Geçen sene kadar yüksek mi olacak, biraz daha altında mı kalacak, nerede belirlenecek onu çok dikkatle takip etmeye çalışıyoruz. Ve tabii ki enflasyon dinamikleri, yani şimdi Eylül ayındaki eğitimin etkisi artık geride kalıyor. Ekim ayında biraz tekstil ve giyim yüksek gelecek biliyoruz mevsimsellikten dolayı. Onun dışında gıdadaki etki devam ediyor. Gene büyük bir sürpriz alırsak Ekim'de yukarı yönlü, belki Ocak'taki indirimde çok küçük bir, çok çok kısıtlı olabilir.
Yani orada tam olarak aylık mesela ne bekliyorsunuz ve ne olursa duraklama sinyali olur sizin açınızdan? Yani böyle bir şey var mı?
Tabii Ekim'de şu anda 2.6 bekliyoruz ama geçen ayki sürprizden sonra <laughs> biliyorsun o zaman da 2.6 bekliyorduk, 3.2 geldi.
Evet, evet.
Gıdada gerçekten beklediğimizin çok üstüne gelmişti. Bir miktar tekstilde de yukarıda gelmişti. O yüzden gene 3'e yakın bir enflasyon görürsek tabii biz de değerlendirebiliriz.
Ama alt kalemler önemli. Yani yukarı yönlü sürprizler oluyor ama alt kalemler bizim için önemli. Örneğin dayanıklı mallara bakacağız. Şu anda kurda iyi bir gidişat var. Bunun yansıması var mı? Biraz daha yavaşlama devam ediyor mu? Kirada yavaşlamanın devam etmesini bekliyoruz. Bu geliyor mu gelmiyor mu? Yoksa orada da yavaşlama durdu mu? Bir yandan özellikle hizmet sektöründe talebe en duyarlı kalemlerden bir tanesi kafe, restoran ve oteller. Ama burası da gıda enflasyonundan etkileniyor. Orada da dezenflasyon devam ediyor mu durdu mu? Bunlara bakacağız.
Yani aslında satır aralarında verdik mesajı ama yani dezenflasyondaki yavaşlamanın en temel sebebi ne şu anda? Hani gıda mı demeliyiz?
En büyük katkıyı yapan, en büyük yukarı yönlü sürprizi yapan gıda. Evet. Yani genel olarak bir yavaşlama var bence. Çünkü bu sene biliyorsun işte Mart ayındaki çalkantıyla beraber bir küçük çaplı bir kur şoku da yaşandı aslında ve bu da dayanıklı mal tarafını da durdurdu aslında. Oradaki yıllık enflasyon da %20 civarında sabitlenmiş görünüyor. Oranın da yavaş yavaş artık aşağı gelmeye başlamasını bekliyoruz. Özellikle şu anda kurda bir reel değerlenme var, pozitif bir rüzgar var piyasada bu hafta en azından. Biraz siyasi belirsizliklerin azalmasıyla beraber. Dolayısıyla eğer oradan katkılar belirginleşirse tekrar manşetin de aşağı geldiğini görebiliriz. Ama gıdanın düzelmesi gerekiyor.
Hı hı. Peki şimdi Aralık'ta normal koşullarda 1 puanlık daha faiz indirimi bekliyorsunuz. Kasım'da toplantısı yok Merkez Bankası'nın ama 7 Kasım değil mi?
Evet.
Enflasyon raporu var.
Evet.
Orada ne duymayı bekliyorsunuz? Örneğin yukarı yönlü bir revizyon gelir mi tahminlere?
Tahminlere gelecektir. Çünkü şu an üst bant 29, alt bant 25'te tahmin aralığı 25-29 aralığında. Bizim bu sene için enflasyon beklentimiz 31. Merkez Bankası'nda herhalde 30'lu rakamlara çıkacağını tahmin ediyorum üst bantta gıda kaynaklı gene. Biliyorsun revize ettiklerinde kaynaklarını bize söylüyorlar.
Evet.
Muhtemelen ağırlıklı olarak gıda kaynaklı bir revizyon gelecektir enflasyona. Hedefi değiştirmeyecek herhalde, bu sene için olan hedefi değiştirmenin bir manası yok zaten. Ama önümüzdeki yılın hedefi değişecek mi değişmeyecek mi? Ona bakacağız. Çünkü %16 oldukça iddialı bir hedef biliyorsun. Tabii bu arada hedefleri acaba hangi sıklıkla revize etmek istiyorlar değil mi? Yani hedef aslında revize edilmemesi gereken bir şey tabii ki. Çünkü bir yön veriyor ve sinyal etkisi veriyor.
Sinyal etkisi de oluyor.
Revize etmemeyi tercih edebilirler ama o zaman tahmin aralığı bu sefer önümüzdeki sene için, yani bizim tahminimiz 21, herhalde şu an 13 ile 19 aralığındaki tahminleri de yukarı çekmeleri gerekecektir.
Hı hı. Yani bütün bunlar tabii önemli. Hem faiz indirim döngüsünün nasıl devam edeceğiyle ilgili hem de kurda da bir hareket olacak mı olmayacak mı? Bu da sık sık konuşuluyor. Yani sonuçta DTH'larda da bir miktar yükseliş var baktığımızda. Bu tam olarak dolarizasyon mu yoksa hani adı başka bir şey mi? Bunu nasıl yorumlamak lazım?
Altın çok ciddi etki yaptı. Yani biraz detaylara baktığımızda gerçekten yerleşiklerin döviz mevduatındaki talebinin tamamen altından geldiğini görüyoruz. Hatta euro ve dolarda küçük düşüşler var.
Altına ciddi bir geçiş var. Fiyat etkisini arındırdığınız zaman bile 4 milyara yakın hane halkının bir altın talebi olduğunu görüyoruz ki bu sadece mevduatta, bir de yastık <laughs> altı talebini onu tam olarak bilemiyoruz tabii ki. Orada da muhtemelen artış vardır. Ama hani gidip de dolar mı alıyorlar? Dolarizasyon dediğiniz zaman yok, bu daha çok gerçekten bir altın seçimi gibi görünüyor. Eğer ciddi anlamda bir güvensizlik ya da enflasyon yüzünden bir belirsizlik olsaydı biz bütün döviz bazlı ürünlerde bir artış beklerdik. Sadece altına yönelim olması, diğer döviz bazlı varlıklarda azalma olması aslında bunun biraz altın fiyatından kaynaklı bir fırsatı değerlendirmek gibi.
Global bir yükseliş var.
Aynen öyle. Ama tabii şunu bilemeyiz. Yani altın fiyatı artmasaydı hiç mi döviz almayacaklardı? Bunu da söyleyemeyiz. Dolayısıyla öyle bir deney yapma imkanımız olmadığı için bunu söyleyemiyoruz. Ama ben ağırlıklı olarak altın fiyatından kaynaklandığını düşünüyorum. Ama öbür tarafta daha önce bahsetmiştik seninle zaten. Bu diğer makro ihtiyati tedbirler olduğu için mevduat faizleri de aşağıya çok fazla gelemiyor. Yani TL'ye daha fazla faiz vermek zorunda bankalar çünkü çok altın talebi var. Bu da faizlerin yüksek kalmasına sebep oluyor.
Yani aslında faiz iniyor ama kredi talebi de yani kredi tarafına da çok yansımıyor bir yandan.
Politika faizindeki azalma o kadar fazla yansımıyor. Özellikle son iki azalış herhalde Eylül ayı özellikle daha az yansımıştı. Bu en son 100 baz puanlık indirimin çok fazla bir etki yapacağını zannetmiyorum.
Yani reel sektör tarafına da öyle o anlamda çok büyük bir pozitif bir yansıması yok.
Yok, zannetmiyorum. Ama hani Londra'da şu anda swap faizleri daha aşağıya geldi. Belki onun biraz etkisi olacaktır.
Peki ekonomide büyük resme baktığında, yani mesela Türkiye ekonomisini hiç takip etmeyen biri de, yani sokaktaki Ayşe teyzeye de anlatmamız gerekse, enflasyon, büyüme, cari denge, işsizlik, yani böyle birkaç cümleyle çok kolay değil farkındayım ama büyük resim bize ne söylüyor şu anda makro tabloda?
Yani büyük resim dezenflasyonun yavaşladığını ama devam ettiğini söylüyor. Dolayısıyla program devam edecek. Bu devam ettiği sürece de çok büyüme tarafında ya da işsizlik tarafında çok böyle sanki çevrimin çok tepe noktasındaymışız gibi olumlu olmaya imkan yok. Dolayısıyla daha kısıtlı, ihtiyatlı bir şekilde ekonomi devam edecek önümüzdeki sene. Cari açık denge noktasına oldukça yakın. %1,2 civarında bir cari açığımız var şu anda. Yıl sonu 1,3 bekliyoruz zaten. Önümüzdeki sene de çok kısıtlı bir artış, belki 1,6 civarında bir şey bekliyoruz. 1,5-1,6 civarında bekliyoruz. O yüzden böyle makro anlamda bir dengesizliği şu anda Türkiye'nin yok. Ama enflasyon hala yüksek.
Dolayısıyla biraz daha maalesef sabırla program devam edecek.
Hı hı.
Resim böyle görünüyor.
Peki yani içeride tablo bu. Dışarıdan peki bize ne geliyor? Yani dışarısı da çok karışık. Çünkü işte Trump faktörü var. Amerika ile Çin işte görüşecek mi, yumuşama olacak mı? Bir yandan Merkez Bankaları haftası, Fed, Avrupa Merkez Bankası, Japonya, Kanada faiz kararlarını da bekliyoruz. Ne dersin? Yani dışarıdan bize ne geliyor? Ne gelebilir?
Ya açıkçası biz çok ayrı kaldık globaldeki ekonomi politikalarından bu dönemde. Çünkü kendimize çok özgü bir programımız var. Kendimize özgü bir de derdimiz var aslında, enflasyon derdi. Dolayısıyla yurt dışındaki bu kararlar çok fazla Türkiye'yi etkilemiyor ya da yatırımcının bakış açısını çok fazla etkilemiyor. Çünkü özellikle bu ticari gümrük vergileri konusunda Türkiye çok fazla etkilenmedi. Çünkü en düşük vergi oranlarından birine tabi. Amerika ile olan ticaretimiz zaten dengeli. Ama şu açıdan önemli tabii ki, işte Çin'le olan anlaşmazlık büyüdüğünde hemen altın fiyatları artıyor. Yani bence biz iki kanaldan çok etkilendik bu sene. Biri altın fiyatları. Dolayısıyla bu tartışmaları kesinlikle takip etmek lazım. Çünkü altın fiyatını etkilediği ölçüde bizi etkiliyor. İkincisi de petrol fiyatı. Biliyorsun Rusya'ya yeni yaptırımlar var. Bu da petrol fiyatında kısıtlı bir yükselişe sebep oldu. Ve gene gümrük tarifelerine bağımlı olarak dünyanın büyüme hızı petrol fiyatlarını etkiliyor. Ve Orta Doğu'daki gelişmelerde. Bence dışarıda en çok takip etmemiz gereken jeopolitik gelişmeler, Orta Doğu'daki gelişmeler ve bunların petrol ve altın fiyatlarına şu andaki etkisi.
Hı hı.
Tabii eğer Rusya tarafında bir gelişme olsa, barış için bir şans olsa oldukça olumlu etkilenebiliriz ama şu anda o <laughs> oradaki <laughs> görüşmeler devam ediyor. Orada çok fazla bir gelişme yok. Ama eğer Çin'le bir anlaşma olursa belki altın fiyatlarının gerilemesi, petrol fiyatları üzerindeki etkileri, onları takip edeceğiz.
Peki yabancının Türkiye'ye ilgisi ve portföy girişleri açısından yılın artık sonuna gelirken ve yeni bir yılı da beklerken ne söylemek lazım?
Carry tarafında kalmaya devam ediyorlar. Bono'da da oldukça yüklü bir pozisyonları var aslında şu anda. Türkiye'deki pozisyonlarını koruyorlar. Bence şu anda pozisyon koruma dönemindeyiz. Bir azalma görmüyorum. Carry tarafına belki biraz daha girişler var. Hatta işte swap faizlerinde geri gelmesi bunu gösteriyor zaten. Özellikle belirsizliklerin azalması, biraz da enflasyonun yüksek gelmesi demek, programın devam etmesi demek. Dolayısıyla reel değerlenmenin de devam etmesi demek. Dolayısıyla şu anda yatırımcının Türkiye'den pozisyonlarını koruduğu ya da arttırdığı bir dönemdeyiz. Önemli olan kompozisyon tabii. Kısa vadeden uzun vadeye geçsinler istiyoruz biz.
Vade nasıl uzayacak?
Evet, aynen öyle.
Temel soru bu herhalde.
Yazın biraz bonoya talep görmüştük. Biliyorsun enflasyon iyi geldiği dönemde.
Eğer önümüzdeki aylarda enflasyonda bir düzelme görebilirsek, önümüzdeki sene özellikle birinci çeyrekte tekrar bunu konuşuyor olacağız. Yani carry'den, kısa vadeden uzun vadeye geçiyorlar mı diye konuşacağız ama pozisyonlarda şu an koruma durumundalar.
Yani faiz indirim döngüsü sürerken TL'de reel değerlenmenin boyutu nasıl kalacak? O da herhalde kritik bir konu.
Tabii ama faizi indiriyorlar ama farkındaysanız mevduat faizleri oldukça üzerinde kalıyor enflasyonun hala. Dolayısıyla burada biz lokalde çok ciddi bir dolar talebi görmüyoruz. Cari açığa baktığında orada dengesizlik yaratacak bir döviz talebi yaratacak bir açık yok. Pozisyonu da koruyor yabancı yatırımcılar. Dolayısıyla dövize bir yapısal bir talep yok şu anda. O yüzden döviz kurunun zaten nominal olarak çok fazla değer kaybetmesini beklemiyoruz. O yüzden bu reel kurdaki değerlenme bir miktar daha devam edecek.
Yıl sonu için 43 mü bekliyordunuz? Bir değişiklik var mı tahmininizde?
Evet, 43-43-50 aralığı bekliyordum. Çok bir değişiklik yok açıkçası şu anda. Zaten olumlu gidiyor.
Zümrüt İmamoğlu, çok teşekkür ediyoruz yayına katkılar için. Nomura Kıdemli Türkiye Ekonomisti Zümrüt İmamoğlu ile buluştuk Londra stüdyomuzda. Sözü İstanbul'a bırakalım.